Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün G M M oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi hard modda hard mod bitirmeye çalışacağız. Uzun bir video olabilir. Hard modda bir e, Granny bitireceğiz. Dur, elim çarptı. Şimdi Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Şimdi başla. Bu ne ya? Tamam. Tamam. Dur. Ses çıkardık. Granny. Geliyor. İndi indi indi. Koş koş koş. Arabaya koş. Tamam. Hard modda. Hemen hard modda bitiriyoruz. Ne var burada? Weapon var. Adam. Tamam. Burada. Tam da burada ya. Sene. Ya Rabbi. İstemiyorum, istemiyorum. Ya Rabbi. Sesini şimdi. İndir indir. Heh. Şimdi bu weapon'ı açalım. yedi yirmi dört. Düşme. Lan al al geldi. Hadi. Tamam. Onu takarız. Bakın inanmayanlar otuz saniye hard modda da otuz saniye oluyor. Yani hızlı ya. Açık değil. Tamam, attık onu oraya. Şimdi arbaleti alalım. Doğdu mu? Doğdu doğdu. Ya abi doğacak. Bak doğacak yer bulamadı. Dibimde doğdu. Ha, iki dakika bir bok yapamadık. Üç dakika oldu bir bok yakam. Yapamadık bir bok. Yapamadık hiçbir şey. Yarabbi yarabbi.
Ya abi burada silah parçası varmış, hızlı hızlı hızlı. Ya başlayacağım silahına da sana da. Ver. Hiç onu yerden alamam. Sıçtık sıçtık geldi. Burada ne var? Bateri. Kapıdan kaçabiliriz. İyidir. Lan tornavidayı vurmadık. Oradan da patlak çıksın. Sen bir öl. Ben bunu alayım. Hiç zaman kaybetmeyeceğim. Hızlı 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 hızlı. Ben senin tuzağın. Al bak oldu. Lan ben daha dün oynadım. Bu niye düşmedi? Dün oynadım, o kadar bastım yani gitmedi. Ben bu oyunun buglarına. Lan doğdu. Ya doğdu şeytan evladı ya. İn in. Abi bak çalışmıyor. Bazen şu tuş çalışmıyor. İnme kalkma tuşu. Arada çalışmıyor. Yapma öyle, tamam mı? Oyunu bitirelim gidelim. Granny Allah için yukarı gelme. Kaç kere basıyorum sonra iniyor ya. Telefonda sıkıntı yok. Hepsi bu oyunda sıkıntı. Bismillah bismillah bismillah. Aman aman. İki saat sonra al. Gel gel. Seni tam merdiven kalp krizi geçiriyorum. Gel şöyle bir şey yapalım. Kapanmadı neyse. Bir şey olmaz. Şu anda kapıdan böyle bir e, bir parçamız var. Buradan da bir anahtar var. Nasıl lan? İyidir iyidir iyidir. Doğdu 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 doğdu. Tamam. Kırmızı. Tamam, mavi renk anahtar. Kırmızı kilit. Kilit kırmızı anahtar. Sus sus. Ben şimdi Huu! Siktir git şimdi. Kod nerede? What? Uy, oyun bitecek. Senin tuzağını da seni de var ya. Allah'ın. İn in. Tamam. Kapıdan hammer kaldı. Kesin o arbaletle vuruyoruz kapıyı, kilidini böyle vurup açıyoruz. Orada hammer var. Tamam, hammer. Monster. Kesme aleti. Bitti. Bitti. Oyun bitti. Hard mode. yedi dakika ya. Oo. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şimdi doğdu mu? Nerede? Bak doğdu. Tamam, şuraya gel. Altıma sıçtım sıçtım. Aa, ne oldu lan? Öldün mü? Ya ver. Ya. Ben niye Granny Online oynuyorum? Hızlı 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 hızlı. Remote. Alırız yaparız. Böyle tutarız da arbaletimiz var. Tam düşündüğüm gibi. Ya kesme aletini nereden bulacağız ya? İnşallah vururum. Abi nasıl vuruyorum abi? Ses çıktı, gelecek buraya. Tamam. Gel buraya. Elimi şohutta. Vuramıyordum. Elim kayıyor. Ben elimi çek çek. Dur şunu şuraya. Hızlıca gidelim. Hadi hadi. Kitap bulduk mu? Ha, koymuştuk.
Sıçtık. Al. Gel gel. Beni öldür. Eğer bug olursa beni öldürürsen ana avrat söverim. Yok sövme. Yürü git. Ne oldu lan? Şöyle şey.
Sen bizim paniklediğimizi nereden biliyorsun?
Ya bir saat ne ara on yedi oldu. Bu kabloyu kesiyor değil mi? Bunu buraya attık. Doğduysa oraya gitsin. Biz de hızlıca aradan işleri hallederiz. Dur. Şurada gırt gurt ediyor ya. Ben elimi çekeyim kameradan ya. Koca elim küçücük kameraya geliyor. Parmağım parmağım. Daha yeni mi geliyor? Hızlı. Bir parça bir parça. Koş. Şu örümcek yerine bir gidelim. Ya abi senin yapacağın işe. Do. Do. Do seni bir kere daha vurayım. Do. Abi mermi bug'a girmemiş. Tamam. Tam şurada do. Sana bir tane vurayım.
Eda nedir bu aynalara karşı panik atak
Gel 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 gel. Gel gel bana gel. Kör. Dur şurada, şurada tornavidayı alalım. Hızlı doğdu. Elimi elimi çekemiyorum. Koş koş. Tamam. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Ya aman bir şey verirsin oradan. on iki dakika olmuş. Hard modda eğer Master çıkmazsa burada.
Eğer Master Key çıkmazsa yeni o kırmızı anahtar biz sıçacağız. Yani oyunu bitiremeyeceğiz. Sen dön oraya, ben işimi halledeyim. Bak Master verirse çok iyi olur. Bitti. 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 Lan. Ya burada ne bekliyorsun? Gel şimdi burada bekle. Adem ya Rabbi. Lan buradaymış. Koş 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 koş. Bitti. Bitti. Bekliyorum ki şey olsun. İnşallah inşallah bitmiştir. İnşallah bit bitti. Abi. Abi. Dur. Oyun bitti. Bitiş ekranı böyle. Furkan Joep. Lan ben adımı böyle. He böyle koymuştum. Sallamıştım. Reşo sen git ilk önce yıkan. Ve bitti Granny'de. Şöyle göstereyim. Granny Multiplayer. Evet arkadaşlar, Granny Multiplayer'de. Şöyle Granny Multiplayer'de e, Granny Hard modda bitirdik de geç. Yani like atın, abone olun. İstediğinizi yapın. Ama yani like atıp abone olursanız iyi olur. Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.